Merhaba arkadaşlar. Hello Kitty'li Hacıyatmaz aldıktan sonra benim elimde şöyle şekerler kaldı. Ve ben şimdi bu şekerleri bu kasenin içine koyup bir şeyler yapmayı deneyeceğim. Hadi başlayalım. Açacağım tek tek. Bu arada bu şekerlerin dışı sert, içi yumuşak bir şeker. Ben sevmedim. Açamadım. Patlamıyor da. Bunu geçelim. Bu şekeri. Toplam ben 8 tane Hacıyatmaz aldım. Ama şu an 6 tane şeker var elimde. Çünkü ikisini ben tadına bakmak için açmıştım. Ay, açamıyorum. Şunu deneyeyim. Ben bunu açıp geliyorum. Bunu makasla keseceğim. Makas kesmedi. Şimdi içlerine jelatin düştü, onları alıyorum. Ve bitti. Böyle bir kase dolusu şeker elde ettik.